Evet arkadaşlar, Uras Motovlog YouTube kanalına hoş geldiniz. İlk videomuzla karşınızdayız. Bu ilk videoda sizlerle hem bir tanışmak istiyorum hem de kanal hakkında kısaca bilgiler vermek istiyorum. Sonrasında güzel içeriklerle inşallah devamında yayında olacağız. Öncelikle neden böyle bir kanal açtım? Neden YouTube'a girmeye karar verdim? Ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yaklaşık 9 senedir motosiklet kullanıyorum ve motosiklete binmekten hala ilk günkü kadar keyif alıyorum. Ve çevremde de motosiklet, ya daha doğrusu sadece çevrem değil, biz Türk milleti olarak daha çok motosiklete ilgimiz var. Ama insanlar bunu kesinlikle ve kesinlikle kabul etmek istemiyor. Motosiklet çok güzel ama çok tehlikeli. İşte şeytan aleti vesaire, alakası yok arkadaşlar. Herkes bu motosikleti kullanmak istiyor ama kimisi cesaret edemiyor. Kimisi maddiyattan dolayı belki uzak duruyor gibi. Ama genel olarak Türkiye'de herkes bu aletlerden hoşlanıyor. Gidişinden, sesinden, görüntüsünden hoşlanmayan yok diye düşünüyorum ve yaşlısı, genci, işte benden küçük arkadaşlarım, benden büyük abilerim, ablalarım, herkes soruyor ya ben de aslına bakarsan motosiklete başlamak istiyorum ama cesaret edemiyorum. Nasıl yapmam lazım? Nereden başlamam lazım? Benim için doğru motosiklet ne gibi zamanla bir sürü soruya maruz kaldım. Ve artık bunlara bir kendimce video çekerek karşılık vermek istiyorum. YouTube artık çok güzel bir mecra. Herkesin her türlü içerikte istediği şeyi bulabileceği ve gerçekten dolu dolu bir mecra olduğunu düşünüyorum. Tabii ki boş yapanlar veya salak saçma videolar çekenler de var. Ama ben YouTube'u genel olarak çok aktif kullanıyorum ve gerçekten çok keyif alıyorum kullanırken. Çünkü dediğim gibi farklı farklı içerikler, farklı farklı konularda kesinlikle ücretsiz olarak ulaşabileceğiniz tek yer şu an için YouTube ve görsel olarak herkes bir şeyler anlatıyor. Ben de artık dediğim gibi bu sorulara maruz kala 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 dedim ki ben bu insanlara bunları zaten anlatıyorum. En azından bir de bunu video çekelim. Belki bir de bu dertten muzdarip olan veya gerçekten böyle dertleri olan, problemleri olan insanlara denk gelirse sadece bir kişiye değil, bir anlatımda binlerce kişiye ulaşmış oluruz diye düşünüyorum. Ve bundan dolayı da YouTube'a başlamaya karar verdim. İnşallah güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Tabii ki ilerleyen süreçler nasıl olur bilmiyorum ama yakın zamanda güzel bir takipçiye ulaşacağımızı düşünüyorum. Çünkü Bu tarz konular artık fazlasıyla takip ediliyor ve merak uyandırıyor gençlerde. Gerek araçların çok pahalı olması insanları motosiklete fazlasıyla itiyor. Bu işi zorunluluktan yapan arkadaşlarımız da var. Kuryeler gibi. Daha doğrusu kuryeler zorunluluktan yapmıyor ama hani meslek olarak bunu yapmak zorunda ama hiç hevesi olmadığı halde kuryelik yapmak zorunda olan kardeşlerimiz var. Ve bunlar genellikle bilinçsiz olarak motosiklete binmeye başlıyorlar. Ve bundan dolayı da birçok yerde ve bir de bunların sürekli trafikte olduğunu düşünürsek kaza yapmaları çok normal. İşte bir nebze olsun bir kişiye ulaşıp bir kişiye bu konularda biraz daha bilgilendirip daha bilinçli ve eğitimli bir motosiklet sürme ortamı yaratabilirsek ne mutlu bize. Kanalımızın amacı bu. Kanalda nasıl videolar bulacaksınız onlardan biraz da bahsedelim. Dediğim gibi önceliğimiz bilgi ve eğitim amaçlı olacak. Sonrasında da artık zaten konular azaldıkça vlog tarzında videolar çekeceğiz. Ama önceliğim dediğim gibi eğitim videoları. Eğitimden kastım da arkadaşlar ben bir profesyonel motosiklet eğitmeni vesaire değilim. Sadece belirli bir süredir motosiklete biniyorum ve zamanında ben de çok fazla hata yaptım. Bunları başkalarının yapmasını istemiyorum. Bunlarla alakalı videolar çekeceğiz. Motosiklete, yani hangi motosikleti tercih edeceğinizden tutun, motosikletinizi aldıktan sonra yapmanız gerekenler, antrenmanlar, neleri alıştırmanız lazım, motosiklet sürerken nelere dikkat etmeniz lazım gibi öncelikle çok temel konulardan başlayacağız. Sonrasında da artık kanal büyürse sizlerden gelen sorulara yönelik artık içerikleri yönlendireceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Zaten bir tanışma videosu olsun dedik. İnşallah güzel videolarla, güzel içeriklerle karşınıza çıkacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın.